Merhaba çocuklar. Bugünkü olan dersimizde sizinle nesnelerin çevresini belirleme ve çevre hesaplarını öğreneceğiz. Şimdi çevre denildiği süre içerisinde herhangi olan bir geometrik olan şeklin veyahut da farklı olan bir şekilde de olabilir. Bunun dış kenar uzunluklarının toplamıdır. Örnek veriyorum. Burada bir tane çerçeve var. Şuradaki olan görsele baktığımızda bunun şu dış olan kısmını, kenarını belirliyorum şimdi. Evet. Bu kenar bir. Burada iki kenarı var. Burada bu üçüncü olan kenarı. Bu da dördüncü olan kenarı. Evet, bu kenar uzunlukları ne kadarmış? Onar santimetreymiş. Şimdi bunun dördünün toplamı toplarsak kenar uzunluğunu bulmuş oluyoruz. Bunu şöyle bir örnek yapalım şimdi. Şu bir kenar uzunluğu. Bu ikinci olan kenar uzunluğu. Bu üçüncü olan kenar uzunluğu. Bu da dördüncü olan kenar uzunluğu. Bunların hepsini topladığımızda e, topladığımızda çevresini bulmuş oluyoruz. Yani buradaki kırılmış bir vaziyette gibi görüyoruz ama şöyle yapacak olursak, şunları şu şekilde şöyle eşleştirecek olursak, şunu şöyle yapalım. Uzunluk. Bu da burada olan uzunluk. Evet. Hepsini şu şekilde yaptığımda ne yapmış oluyorum? Çevresini güzel, yani dümdüz yapmış oluyorum şimdi. Ha, bunu ne yapıyorum? Rahatlıkla ölçebiliyorum. Cetvelimi ölçebilirim. Ee, burada bu şekil e, geometrik olan şekilleri verildiği süre içerisinde kenar uzunluklarını topladığımızda e, çevresini bulmuş oluyoruz. Ha, neden çevre diyoruz? Bu e, çerçevenin çevresi nedir dediğimizde kenar uzunluklarına bakıyoruz. O zaman bu kenar uzunluklarının toplamına da biz çevre diyoruz. Şimdi buradaki olan e, görsellerin hangi şekillere benzediğini ve onlarla eşleştirmeye çalışalım. Örnek, bu neye benziyor? Kare. Ha, demek ki kareyle eşleştireceğim. Bu dikdörtgen halımız. Bununla eşleştiriyorum. Evet. Buradaki olan bir bahçe var. Park gibi. Bunu bununla eşleştiriyorum. Uçurtmayı da neyle eşleştiriyorum? Bu dörtgenle eşleştiriyorum. Ha, bunun kenar uzunlukları dediğimizde de yine aynı şekilde şu kenar uzunluklarının toplamı topladığımızda çevresini bulmuş oluyoruz. Masamızın çevresi. Ne yapıyoruz? Dört kenar uzunluklarını topluyoruz. Eğer üç kenar, üç tane kenar varsa buradaki parktaki olduğu gibi üç kenar uzunluğu topluyoruz. Beş tane kenarı varsa beş kenar uzunluğu topluyoruz. On tane kenarı varsa on kenar uzunluğu topladığımızda çevresini bulmuş oluyoruz.
Düzlemsel şekillerin çevreleri. Düzlemsel bir şeklin tüm kenar uzunlukları toplam çevre uzunluğudur. Çevre uzunluğu kısaca büyük Ç harfiyle gösterilir. Artık bazı kısaltmalar da öğrenmeye başladık. Mesela küçük M harfini kullandığımızda metre ise, C ve M harfini kullandığımız santimetre ise, çevreyi de e, bizden istediğimiz zaman büyük Ç harfiyle gösteriliyor. Burada şimdi karelerin, e, burada olan bir dikdörtgenin birim kareyle çevresi ne kadardır? E, o onunla hesaplamaya çalışacağız. Onunla bulmaya çalışacağız. Şimdi bakalım buraya. Burada kaç tane kare var? Bak birim kare bu. Bununla ölçüyoruz. Yani elimizde e, diyelim ki cetvelimiz yok. Herhangi bir e, başka bir araç ve gereçle veya başka bir birim olarak ele aldığımız e, maddeyle e, çevresini ölçebiliriz. Bunu yapı sayarken, e, sayarken ne kadar e, kaç birim olduğunu belirleyebilmek için kesinlikle kö köşeleri kullanmıyoruz. Ortalar olan kısımları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Bu kenar uzun olan kenar yedi birim. Bir de karşısındaki olan bir uzun kenar daha var. Bir de oraya sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi kısa kenarı sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, bir de tam karşısında var. bir, iki, üç, dört, beş. Bunun çevresini bulabilmek için, e, için bu çevre uzunluklarını top, toplamamız gerekiyor. yedi birim burasıydı. yedi birim burasıydı. Bunu buraya getirdik. Topluyoruz şimdi. yedi birim de burada vardı. Bunu da buraya getirdik. beş birim burası vardı. Bunu buraya getirdik. beş birim de burada karşısına var. Toplarsak, toplarsak hepsi çevre eşittir yirmi dört birimdir diyoruz. Ha, bu santimetre olabilir, metre olabilir. Ee, bize ne veriliyorsa veyahut bize ne isteniyorsa ona göre bunu, bunu hesaplayabiliriz. Şimdi geldik bir farklı e, çevreyi bulmaya. Burada ise bu noktalı şekilde bir el herhangi olan bir kağıt varsa biz bu kağıtlara izometrik kağıtlar diyoruz. Bu iki noktanın arasındaki olan yere de birim diyoruz. Şimdi buradaki olan birime bak, bu şekle bakalım. Bunun çevresini bulmaya çalışalım. bir birim, iki birim, üç birim, dört birim, beş birim, altı birim, yedi birim, sekiz birim, dokuz birim, on birim, on bir birim, on iki birim, on üç birim, on dört birim. Evet, on dört tane birim. Bunun çevresi kaç birimmiş? on dört birim.
Evet. Şimdi aynı şekilde e, bu diğerini de yap- yapabiliriz. E, tekrar yine dediğim gibi noktalar sayacak olursam fazla olur. Kesinlikle bu sayma işlemlerini yaparken veya çizerken iki nokta arasını çizmemiz gerekiyor. Şimdi sadece şu noktayı koyduğumuzda bunun bir boyu var mı? Şöyle bir nokta koyalım. Şuraya bir nokta koyduk. Bunun ölçebilir miyiz? Hayır. Peki buraya da bir nokta koydum. Evet. Bu iki noktanın arasını ölçebilir miyim? Evet, ölçerim. O zaman bu araları sayıyoruz. Sayalım bakalım bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, kaç birimmiş bu da? yirmi birim. Evet. Bu buradaki olan şeklimizi saymaya sayalım. Bunun çevresini bulmaya çalışalım. Kaç birimden oluşuyor diye. Evet, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, bu da bunun çevresi de on altı birim. Evet, bu alttaki olan şekilleri de aynı üstteki yaptığımız gibi yapabiliriz. Gelelim bir e, buradaki e, şekillere de. E, daha biraz da bu izometrik olanlar biraz daha ne olmuş? Biraz daha küçültülmüş. Bizim için o hiç önemli değil. Eğer noktalı bir şekilde veriliyorsa bu izometrik olan bir kağıt demektir. E, bizden istenilen şekil çizmemiz istiyor, isteniyorsa buradaki noktaları kullanarak çizebiliriz. Eğer çevresini bizden isteniliyorsa birim olarak çevresini sayarak bulabiliriz. Burada ise geometrik olan şekillere geldik. Şimdi burada santimetre olarak bizden isteniyor. Şimdi burada bir e, dörtgen var. Bu dörtgen çevresi dört kenar uzunluklar birbirine eşit olduğu için dört kere yedi yirmi sekiz. Bu yirmi sekiz santimetre. dört tane yediyi toplamama gerek yok. dört tane dört çarpma da e, işlemi yaparak bulabilirim. E, daha kısa olay yoldan. dört kere yedi yirmi sekiz. Burada bir üçgen var. on üç santimetre, dokuz santimetre ve sekiz santimetre olan çevre e, kenar uzunlukları var. Çevresini bulabilmem için on üç, dokuz ve sekizi toplayarak toplam otuz santimetre çevresi var diyorum. Bunun çevresi otuz santimetre. Burada bir dikdörtgen verilmiş. Dikdörtgeni biliyoruz ki karşılıklı olan kenarları birbirine eşit. Burası altı santimetre ise burası da altı santimetre. Ee, kısa olan kenar iki ise tam karşısında olan kenar da iki santimetre. Bunları toplayarak iki tane iki, E, iki tane de altı toplayarak on altı santimetredir. Yani çevreyi bulabilmek için çevre uzun, kenar uzunlukları topladığımızda, tamamını topladığımızda çevre uzunluğu buluruz. Bir sonraki olan derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın çocuklar.